Abi ben geç kaldım abi. Abi vallahi geç kaldım abi. Kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu bungalov evlerden birine girmem lazım abi. Şöyle arka taraftan bungalov evlerden birine girdim ama silah. Oğlum bu silah ne ya? Oo, çok ses var. Bak sağda da ses var, solda da ses var. Şu aldığın silahı alabilir miyim? Onun da on iki mermisi kalmış. Tüh, Allah belanı vermesin. Sanki ben ileride bir adam gördüm mü? Ne o? Oğlum ben bu silahla iyi adam öldürmüşüm ha. Harbiden ben bu silahla iyi adam öldürmüşüm. on iki mermim var. Yaklaşım abi. O girecek mi içeri? Aa, ne oldu ona? Vallahi ona bir şeyler oldu. Benim mermim yok. Şu ikisi toplam bari bir silahta bir mermi olsaydı iyi olacaktı. Şuralarda bir mermi falan var mı? Yok. Oğlum ağrı kesici var. Şu ağrı kesici alsana. Bas abi şu ağrı kesici. Vallahi hiç iyi olmadı arkadaşlar bu. Hem de var ya, hiç iyi olmadı. Şu kaçış şeyimiz de yok. Aa, biri de o tarafa iniyor. Abi şöyle alt taraftan ben bir rotate atıp bir mermi almam lazım abi. Oğlum şuraya gideyim lan. Dur lan. Ne var burada, bir gideyim bakalım be. Şöyle derinden derinden. Şöyle bir gidelim. Bak oralardan birileri sıkıyor. Canımızı bir dolduralım. Bu ne? Drop şey. Ya iki bin yirmi üç yazıyor. Bir şey yazıyor. Ulan çok bir şey istemiyorum ya. Mermi olsun yeter. Ne var burada? İyi. İyi lan. Yine işte birazcık mermi bulduk. Şuradan sıkanı oynamak istiyorum önce arkadaşlar. Çünkü neden diye soracak olur iseniz bu gundi beni mıhlar. Ben size söyleyivereyim abi. Bu gundi beni mıhlar abi. Vallahi şuradan iyi kurtulduk ha. Bir tane adamların kilini çaldık. Dur abi geliyorum geliyorum. Dur dur geliyorum. Ha, yattın ya. Görünmüyorsun ha.
Şuradan sıkan bir kişi daha var. O nerede? Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Mermi yok, bir şey yok. Mecbur çıkmak zorundaydım oradan. Ve güzeldi, çıktık. Şu bir de şu antin silahı da sevmiyorum. Bak ileriden birisi bana deniyor. Ben sen şimdi yemez miyim? Ver abi şu kompansatörü. Dur öyle. E. Sen miydin bana deneyen? Bir yerlerin dışarıda açıkta kaldı ama şunu göremiyorum abi. Şu kulübenin arkasında olan ne yapacak o? Vallahi onu kaçtı. Şuradan deneyen nerede? Dur orada. Ne yapıyor oğlum bu? Traktörün arkasına geçti. Kuyunun, kutunun arkasında. Hadi. Yok abi göstermiyor. Öteki zaten kaçtı. Bu arada orada bir mi kaldı arkadaşlar bilmiyorum ama. Hiç değilse bu arada canlanma hakkımız da duruyor ha. Ve altı leşimiz var. Fena bir rakam değil. Şuradan sıkan nerede? Göremiyorum. Abi şimdi oraya doğru oynayacağız. Buradan sıkana doğru. Bir kere daha sıksa çok güzel olacak. Hiç değilse nerede olduğunu anlarım. Mermi varsa hiç değilse şu mermiyi bir nasiplenelim. Şu kübizdeki mermiyi nasiplenelim. Tamam. Güzel. Nerede oğlum buradan sıkan? Alan geliyor ama görünmüyor. Aa gördüm. Gördüm gördüm vallahi. Saçının telini gördüm arkadaşlar sanırım. Tam emin olmamakla beraber saçının telini gördüm galiba. Hemen oynamam lazım. <clears throat> üç dolarımız var. üç dolara bir tane ağrı kesici alabiliriz. Ya ne ağrı kesici lan? Mermi alırız. Bir ağrı kesici, bir mermi. Bir de şu silahı bir değiştirsem iyi olacak abi. Beril var. Dur lan beril bari alayım ya. Evet, şu an iyiyiz arkadaşlar. Aa şey gitti. Dur. Hah, geri geldi. Nereden sıkıyorsunuz lan? Oğlum neredesiniz? Dur aman diyeyim, gözünü seveyim birbirinizi öldürmeyin. Alan geldi. Bak oradan kapı açıldı. Bunu basmam lazım. Kit. Ana kitim de yok abi. Abi vallahi kitim de yok. Öteki nereden sıkıyor?
Baysak ne olacak? Çekerler onu. Hatta çekerler değil, çektiler bile. Vallahi çok kötü yerdeyim abi. Abi harbiden de çok kötü yerdeyim. O adamın lootuna çok ihtiyacım var. Ver abi şu U M P'yi ya, gözünü seveyim. At şu berilin şeylerini, şulerini. Abi şu adamın lootuna donarsam mükemmel olur. Tamam. Dur abi şunu alalım biz. Birazdan mermi çekelim. Şunu tak abi. Çek üçe. Şurada sıkan nerede o? E buraya ne şey geldi? Abi burada ne sis var? Ulan Arslan. Ulan Arslan. Bu arada arkadaşlar alan da uzak. Canlama hakkımızda ve üç dakika var. Mükemmel bu. sekiz eşimiz var. on altı kişi var. İleriden biri sıktı. Onu göremedim. Ama görürsem indireceğim abi. Görürsem indireceğim. Ver abi neyin var neyin yoksa. Alamadım. Abi alana doğru gideyim ben.
Sen ne yapıyorsun?
Abi şöyle alana gel. Aa, ses var. Bottur inşallah. Bot. Zaten alana yeni girmişim. Bir de nereden çıkıyorsan sen çıkıyorsun kardeşim be. Şunu tak abi, şunu at. Amcam. Geldin mi lan?
Geldi. Giy. Kucağımdan inmedi. Yapıştı kaldı.
Abi şu an lootum iyi. Alan yine uzak, yine uzak, yine uzak. Bu alan zaten bize ne zaman verecek bilmiyorum abi. Dur bakalım. Şu silahı alsam mı ya? Tekli olarak sen mi? Gerek yok abi. Birazcık bir K N T'ye ihtiyacım var. Ve bu taraflardan adam gelmesi lazım.
Neredeler bilmiyorum. Benim ama canlama hakkım daha iki dakika var. bir dakika kırk saniye canlama hakkım varken oynamam lazım arkadaşlar. Abi sen... Abi kaç kişi bunlar? Oy. Şimdi oraya gidiyoruz. Şurayı tutmam lazım benim, değil mi? Onlar en güzel buradan gelir abi. Ben burada öldüm, tamam. O abi Uzi ne ya? Uzi ne ya? Gözünü sevdim. Var ya vallahi şaka gibisin ha oyun. Verdi silaha bak ya. Dur abi şuraya bir gir. Abi bir silah alacağım şuradan.
Nene yap.
Tamam, M iki yüz kırk dokuz. İyi değil ama yapacak bir şey yok.
Gel nene yapalım.
Sanki geliyorlar. Ne yapıyorlar?
Nene. Gel ikimiz nene yapalım hadi.
Oğlum kalabalıklar.
Hadi. Nene gidecek mi?
Ne taraftan girecekler alana? Benim tuttuğum taraftan değil de öbür taraftan girdiler. Sanki abi bunlar mide gidiyormuş gibi hissediyorum. Ulan be. Ya zaten baba Hatu şu Cengiz şey Kuzey al bir. Kuzey dur babacım. Öl abim sen. Öl abim sen. Sen çok durdun. Kuzey dur. Lan şu çocuğu alın be. Lan maçın ortasında çocuk mu veriyorlar arkadaş ya? Tamam onu da çektik. Sanki A F K kalmış gibi ama şu Mered'in... Dur artık bir dur. At abi şunu. Bu ne ya?
Gel ikimiz yatalım.
Tamam üçte duruyor. Şu an biraz daha iyiyim arkadaşlar. Şöyle bir içeri gir. Şunu at abi. Şunu bas. Alan gelecek. yirmi sekiz saniye var ve yüz on metre var.
Gel nene gel.
Alanda midde abi ya.
Gel.
Var ya çok kötü yerde alan. Çok.
Kuzey.
Harbiden de çok kötü yerde abi.
Nereye gidiyor?
Şu şeyim yok mu? O zımbırtım da yok.
Saat bir
Uçamıyorum da. Nereden gireceğiz? Ulan var ya. Ulan var ya. E şimdi birden biri şeyden mıhlar. O göstermez bir daha. Alan da geliyor.
Gel.
Abi hızlı. Nasıl gireceğim ki ben alana? Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle kardeşim tahtalara doğru inip tahtalardan lootlanıp D P'nin üstüne konup şu eve girmem lazım. Bir ses var. O tarafta, tamam. Abi çift D P üç seviye çantı geldi. Dur abi. Birini U M P almam lazım. Özür dilerim. Böyle olsun istemezdim. Biri de geriden geliyor. Biri içeride. Biri dışarıda. Şunu benim basarsam çok çok güzel olur. O kutuların arkasında sanki biri daha var. Biri orada gördüm. Ama sanki benim gördüğüm bu değilmiş gibi hissediyorum ama. Evet, kutunun arkasında bir daha var dedim ya. Şu kutuların arkasında da bir daha var abi. Şu büyük şeyde. Aha dur öyle bakayım. Görebileceğim mi? Kaçtı. Kaçtı kaçtı. Aa kasma kasma, sakın kasma. Sakın kasayım falan deme. Dışarıda mı o? Aa ben şöyle bir... Sen hayırdır koçum? Soldan gelecek valla. Bu nereden geldi lan? Oğlum ya. Hayır anlamış da değilim abi. Bu nereden geliyor ya? Abi maalesef bizim uçağımız oraya kadar gitmedi. Biz de şöyle Blomster tarafına indik. Hemen şuradan onlar çatışa ve sıkışa dursun. Bir şeyler lootlanıp gitmem lazım. Bak dikey ve kas güç mükemmel oldu. Hemen gideceğim arkadaşlar. Rahat olun. Siz şu beğeni işini hallettiyseniz ben onlara var ya. Ya size nasıl söyleyeyim? Bu baskını yapacağım abi ben onlara. Dur sen. Ya çok sinir oldum. M dördü aldım. Evet arkadaşlar şöyle geldik geri. Ben öyle düdüğü takana, saçını boyayana, botu boyayana falan bakmam abi. Ben maçası yiyene bakarım. Orada biri var. Şu soldan sıkana oynasam mı oynamasam mı bilmiyorum ama nereden sıkıyor göremiyorum. Vallahi bir yerlerden sıkıyor abi. Şu evden mi sıkıyor? Susturuculu sıkıyor bir de. Ve alanda. Şimdi burada abi kaç kişi yazdığını görsem vallahi oynayacağım ya. Ben harbi diyorum oynayacağım. Kaç bak ileriden sık baydı galiba burayı. Ha orada da biri var.
Benim mumya mı almış? Benim mumya mı almış? E o kill ne oldu? Bu mu çekti onu? Abicim ya, benim killimi mi çekti o? Aha. Görüyorum ama maalesef şeyden görüyorum arkadaşlar. Ulan alacağım seni, dur. E nerede o? Abi içeride mi dışarıda mı, nerede o ya? Şu benim lootuma bir gideyim. Benim kıyafetime kadar almış. Abi he, soymuş soğana çevirmiş beni. Dur kardeşim, şuradan ben bir lootumu gerçekleştireyim. Onlara doğru oynayacağım abi. Şu M yirmi dördü bir alalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şöyle lootumuzu gerçekleştirdik. Lootumuz fena değil. Şundan arabasını alıp gitmek istiyorum ama ne var bunlarda? Bunda bir şey yokmuş. Şurada benim baygın yalan oldu yalnız arkadaşlar. Ben size söyleyivereyim. Onu çekemedik abi. Şu arabaya bin. Yürü bakalım şöyle alana doğru. Abi şöyle grab graslı alanda ama nereye gideceğimi bilmiyorum. Sese doğru giderim derken sesi aldım abi. Şu drop'a bir bakayım mı ben? Bu arada A M R vardı. A M R'yi A M R'yi almadım abi. Ana bir A M R daha çıktı. Ulan var ya. O A M R'nin mermisi az diye almadıydım ama alayım abi ben onu. Ben hatta arkadaşlar öteki A M R'yi de alıp geleyim. Evet arkadaşlar, A M R'nin mermisini aldım. Şimdi yirmi mermim var A M R'de. Ulan alan da çok ters be abi be. Harbiden de çok ters ve çok da garip bir alan. Şurada sanki ben bir drop ışığı görüyorum. İlla ki bir adam olur diye tahmin ediyorum abi. Selamünaleyküm. Aha biri var. Bak ölmüyor da ya. Allah'ım. Biri geliyor. Geldi mi gitti mi? Abi vallahi bot ölmüyor, görüyorsunuz mu? Ölmüyor yani bot. Harbiden de ölmüyor. Abi şu an hiç onlarla uğraşamam ama ben bir alana gitsem nasıl olur? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Beğenmediyseniz bir hatırlatayım hani. Zahmet olmazsa şu beğenecek tuşunu bir hallediver. Abi nerede bu insanlar ya?
Alan yakın da değil, uzak da değil abi. Arkadaşlar yavaştan şöyle bir alana doğru gidelim ve alanda bir konuşlanalım. Bir şey, abi nerede oynayacağız şimdi? Nerede bunlar? Soldaki leyleği de kaçırdık. Valla nerede oynayacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. Ama Allah! Yemin ediyorum son anda gördüm. Senin oyun gibi.